Amerika Birleşik Devletleri, Çin'in devlete ait gözetleme ve elektronik takip donanımları üreticisi Hikvision'ın Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki beş alt kuruluşunu dünya genelinde insan haklarını koruma politikasını gerekçe göstererek ihracat kontrol listesine aldı. A B D Ticaret Bakanlığı'nın federal kayıtta yayınladığı bir bildirisinde bu şirketler Doğu Türkistan'da Uygurlar ve diğer Müslüman halklarına karşı baskı, kitlesel keyfi gözaltı ve yüksek teknolojili gözetim kampanyasının uygulanmasında insan hakları ihlalleri ve istismarlara karıştı denildi. A B D Uluslararası Dini Özgürlükler Komisyonu Başkanı Nuri Türkel, Çin yönetiminin Doğu Türkistan'da işlediği suçlara karşı dünyanın sorumluluk duygusu hissetmemesinden yakındı. Aynı zamanda insan hakları avukatı olan Türkel, uluslararası kamuoyunda Pekin'in işlediği suçlara karşı uluslararası kamuoyunda tutku ve aciliyet duygusu görmediğini belirterek bir daha soykırım olmasın diye tarihin bize verdiği soykırımı durdurma sorumluluğunu taşıyan kimse yok dedi. Çin'in Tayvan İşleri Ofisi Sözcüsü Tayvan lideri Tsai Ing-wen'in A B D'de Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy ile gerçekleştireceği görüşmenin provokasyon olacağını ifade ederek buna karşı koymak için gerekli tüm tedbirleri alacağız dedi. Tayvan lideri Tsai Ing-wen beraberindeki heyetle birlikte dün Belize ve Guatemala'yı kapsayan on günlük Orta Amerika turu için ülkesinden ayrılmıştı. Dünyada çip üreten cihazları imal eden ülkeler Çin'e karşı cephe almaya başladı. Çin'in teknolojik tehditlerinin önünü kesmek için A B D, Japonya ve Hollanda'da çip imalatı yapan ekipmanların Çin'e ihracatında sert düşüş yaşandı. A B D ve Japonya'nın Çin'e çip imalatı ekipmanlarının ihracatı iki bin yirmi iki yılında düşüş gösterdi. Ekim-Aralık döneminde Japonya'nın Çin'e çip imalatı yapan ekipman ihracatı yüzde on altı, A B D'nin yüzde elli, Hollanda'nın ise yüzde kırk dört düştü. Hindistan Kara Kuvvetleri Komutanı Manoj Pande, Hindistan'ın Çin'le olan uzun ve ihtilaflı sınırında her türlü olasılığa hazırlıklı olduğunu belirtirken Çin güçlerinin düzenli bir şekilde yığınak yaptığını açıkladı. A B D ve Japonya elektrikli araçların bataryalarında kullanılan kritik minerallere ilişkin ticaret anlaşması imzaladı. Anlaşmayla kritik minerallerin tedarik zincirlerinin güçlendirilip çeşitlendirilmesi ve elektrikli araç batarya teknolojilerinin benimsenmesinin teşvik edilmesi hedefleniyor. Çin Devlet Konseyi Üyesi ve Dışişleri Bakanı Qin Gang ve Vietnam Dışişleri Bakanı Bui Thanh Son, iki ülke arasındaki kapsamlı stratejik işbirliği ortaklığının on beşinci yıl dönümünü ikili ilişkileri yeni bir seviyeye çıkarmak için bir fırsat olarak değerlendirme sözü verdi.